Herkese merhaba. BİAS Mühendislik Adams eğitim video serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. Bu video içeriğinde coupling ve model montajı hakkında açıklama ve ardından gerçekleştirilecek bir uygulama yer almaktadır. Coupling, 2 veya 3 bağlantı elemanı arasında öteleme veya dönme hareketinin ilişkilendirilmesi için kullanılmaktadır. Bu işlem sırasında gerekirse hareket türünü değiştirebilirsiniz. Örneğin açısal bir hareketi doğrusal bir harekete dönüştürebilirsiniz. Bu şekilde parçalar arası hareket iletimi gerçekleştirilebilmektedir. Pistonlar, motorlar ve döner elemanlar gibi unsurların davranışlarını Adams ortamında oluşturup analiz edebilirsiniz. Coupling'e Adams arayüzünde Connectors kısmında Couplers başlığı altından ulaşabilirsiniz. Model montajı en temel anlamda alt sistemlerin birleştirilmesinde kullanılmaktadır. Karmaşık modeller alt birimler olarak oluşturulup modellenebilir. Model montajı için de Adams arayüzünde Command Navigator kısmına giriş yapılmalıdır. Ardından iki model montajlanacağı için model altından Assemble seçilmelidir. Şimdi uygulamaya ilerleyebiliriz. Uygulamada bir direksiyon sistemi ile bir süspansiyon sisteminin montajını gerçekleştirdikten sonra direksiyon açısına bağlı olarak tekerlekte oluşan toe açısını inceleyeceğiz. Şu anda Adams arayüzünde süspansiyon sistemini görmektesiniz. Süspansiyon sistemi üzerinde gerçekleştireceğimiz herhangi bir ayarlama mevcut değil. Bunun için bir diğer modelimiz olan direksiyon sistemini içe aktarabiliriz. Bunun için File kısmından Import'a geliyorum ve buradan içe aktaracağım dosya türünü seçmem gerekiyor bu listeden. Adams View Command File seçtim ve bilgisayarımdan içe aktaracağım dosyamı seçiyorum. Ve şu anda direksiyon sistemi içe aktarılmış durumda. Direksiyon sistemi üzerinde bir takım ayarlamalar gerçekleştireceğiz. Görebileceğiniz üzere direksiyonun dönme merkezinde bir döner mafsal atanmış durumda. Bir revolute joint bulunmakta. Bu mafsal üzerinden bir hareket tanımlayacağız ve bu hareketle de direksiyonun dönüşünü elde edeceğiz. Bunun için Motions kısmından Rotational Motion seçiyorum ve buradan hareketi tanımlayacağım mafsalı seçiyorum. Şu anda hareket tanımlandı. Bu harekete ürün ağacında Motions kısmından ulaşabilirim ve Modify kısmına gelerek hareket üzerindeki ayarlamaları gerçekleştirebilirim. Buradan açısal bir deplasman mı tanımlayacaksınız veya açısal hız mı, açısal ivme mi tanımlayacaksınız? İsteğinize göre bir tanımlama yapabilirsiniz. Şu anda modelimize bir açısal deplasman tanımlayacağız. Buraya şimdilik 0 derece giriyorum. Direksiyonumuzdaki bu tanımlamalar, yani 0 derece, 45 derece, eksi 45 derece, bunlar aslında taşıtın yönünü de, yönlenmesini de ifade ediyor. Yani biz 0 derece girdiğimiz zaman direksiyonda herhangi bir dönüş gerçekleşmeyecek ve taşıtın düz gittiği koşulu simüle edeceğiz. 45 derece ve eksi 45 derece girildiğinde de sağa ve sola dönüşleri simüle etmiş olacağız. Direksiyon hareketini tanımladıktan sonra artık direksiyondaki hareketin aktarımını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Direksiyon üzerinde gerçekleşen bir hareket, bir döndürme işlemi bağlantı elemanlarından buradaki silindirik mafsala ulaşacak ve isteğimiz silindirik mafsal üzerindeki oluşan açısal hareketi krameyer üzerine doğrusal hareket olarak aktarmaktır. Bunun için de Adams'ta Coupler işlevini kullanabiliriz. Coupler'a Connectors kısmından Couplers başlığı altından ulaşabilirsiniz. Ve Coupler'a tıklıyorum. Şimdi bir joint seçmemi istiyor program. İki mafsal arasında hareket iletimi gerçekleştireceğimiz için bu iki mafsalı seçmem gerekiyor. İlk olarak mafsalımı seçiyorum ve ikinci olarak da bir diğer mafsalımı seçiyorum. Ve şu anda bu iki bağlantı elemanı arasında coupler oluşmuş durumda. Bu coupler üzerinde bir takım ayarlamalar yapmanız gerekiyor. Yani seçtiğiniz bağlantı elemanları arasında hareket iletimi gerçekleşirken ne türden, ne ölçüde bir hareket iletimi gerçekleşecek, bunları programa tanımlamanız gerekiyor. Bunun için ürün ağacımda All Other kısmından Couplers klasörüne gelerek buradan Coupler'ı Modify diyorum. Ve şu anda Coupler'ın özellikleri karşıma gelmiş bulunmakta. Ve buradan seçebileceğiniz bir takım seçenekler var. Örneğin bu kısımda Two Joint Coupler ve Three Joint Coupler seçeneği bulunmakta. En başta da anlatıldığı üzere coupler iki mafsal arasında veya 3 mafsal arasında kullanılabilmekte. Şu andaki modelimizde iki mafsal bulunduğu için Two Joint Coupler'ı seçiyorum. Ve sağ tarafta Hareket iletimi gerçekleşirken bunun aslında türünü belirliyorsunuz. Yani by scales seçtiğiniz zaman ölçekleme olarak bu hareketi aktarıyorsunuz. Deplasman olarak aktarabilirsiniz veya kullanıcı tarafından belirlenen bir parametreye bağlı olarak ve bu parametrenin bir rutin değerine girerek o seçtiğiniz parametreye bağlı olarak da hareket iletimi gerçekleştirebilirsiniz. Şu anda deplasman cinsinden bu hareketi ileteceğiz. Ve seçilen iki mafsal burada karşımda gözükmekte. İlk mafsal bir silindirik mafsal olduğu için rotation'ı seçmem gerekiyor ve buraya bir deplasman değeri girmem gerekiyor. Örneğin 7 girdik. Burada tanımlanan bu değerleri Adams varsayılan birim sistemine göre değerlendiriyor. Örneğin şu andaki varsayılan birimleri görmek için Settings kısmından Units seçerek görebiliriz. Uzunluk olarak milimetre tanımlı, açı olarak da derece tanımlı. Yani bu kısımda gerçekleştirdiğiniz tanımlama aslında şunu ifade ediyor. Buradaki silindirik mafsal üzerine etkiyen her 7 derecelik deplasman veya 7 derecelik hareket buradaki translational joint üzerindeki 1 milimetrelik ötelemeye eşit demek. Bu şekilde ayarlamaları yaptıktan sonra OK diyerek coupler işlemimizi tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi model montajımızı gerçekleştirebiliriz. Bunun için Tools kısmından Command Navigator seçerek iki modeli montajlayacağımız için modelden Assemble seçmemiz gerekiyor. Ve buradan montajlanacak modellerin isimlerini girmemi bekliyor program. Buradan Browse dersem şu anda içe aktarılan modelleri görmekteyim. Buradan bu iki modeli seçiyorum. OK dediğim anda bu isimleri buraya aktarıyor. Ve tekrar OK dediğimde de şu anda montajı gerçekleştirmiş bulunmakta. Fakat şu anda süspansiyon sistemini görememekteyiz. Bunun sebebi View kısmında, yani görünüm kısmında bir ayarlama yapmamızın gerekmesi. View kısmına geldiğimiz zaman model seçiyoruz ve görmek istediğimiz modeli seçmemiz gerekiyor. Eğer buradan süspansiyonu seçersem sadece süspansiyon sistemini görebilirim. Eğer direksiyon sistemini seçersem de şu anda olduğu gibi yalnızca direksiyon sisteminin modelini görebilirim.
Az önce montajı gerçekleştirdiğimizde yeni oluşturulan modele bir model ismi verdim ve buna model 4 ismini verdim. Buradan model 4 ismini seçip OK'ye tıkladığım zaman da şu anda montajı gerçekleşmiş model karşıma geldi. Şimdi burada bağlantı elemanları kontrol etmeliyiz. Çünkü alt sistemler montajlandığında mafsallar birbirlerinin üzerine ekleniyor, yazılıyor. Dolayısıyla bazı hareketler birden fazla kez kısıtlanabiliyor. Yani redundant constraint oluşabiliyor. Model Verify kısmından bunları inceleyebiliriz. Şimdi Model Verify kısmına gelerek parça serbestliklerini ve fazladan kısıtlamaları kontrol edelim. Görüldüğü üzere serbestlikleri 0 ve 12 adet redundant constraint mevcut. Bu 12 fazladan kısıtlama şu kısımdan görebileceğiniz üzere translational joint ve fixed jointlerde gerçekleşmektedir. Ayrıca bu fazladan kısıtlamaları parçaların topolojisine bakarak da inceleyebilirsiniz. Bunun için Tools kısmından Database Navigator seçerek Graphical Topology'ye girmeniz gerekiyor. Ve buradan modelinizi seçip kısıtlamaların gerçekleştiği jointlerin ortak bağlı olduğu parçayı seçmeniz gerekiyor. Bu sayede fazladan kısıtlamaları görebilirsiniz. Modelimizde kısıtlamalar kremayer üzerindeki translational joint ve bu 3 fixed joint üzerinde oluşmaktadır. Bu yüzden bu 4 bağlantı elemanının ortak parçası olan şu body parçasını seçmemiz gerekiyor. Body ground'ı seçtiğim zaman şu anda diğer parçalarla ilişkilerini, bağlantılarını görebiliyorum. Bu parça şu anda ground'a iki fixed joint ile bağlı. Rock parçasına yani kremeyere bir fixed joint ve bir de translational joint ile bağlı durumda. Coupler hareket iletimi gerçekleştirdiği için fazladan kısıtlamaya yol açmamaktadır. Bir parça bir parçaya iki ayrı joint ile bağlı olduğunda bazı serbestlikler iki kez kısıtlanıyor. Bu yüzden buradaki fazla jointleri silmemiz gerekiyor. Şimdi modelimize geri dönersek bağlantı elemanlarını göz atıyorum ve buradaki fazladan fixed joint'imi delete ediyorum. Daha sonra kremeyerde hareket gerçekleşeceği için kremayer ve body parçası arasındaki sabitlemeyi de kaldırmam gerekiyor.
Onu da delete ediyorum. Şimdi tekrar Model Verify kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi şu anda tüm fazladan kısıtlamalar giderilmiş vaziyette. Herhangi bir serbestlik yok, fazladan kısıtlama yok. Yani modelimiz doğru bir şekilde kurulmuştur. Şu an modelde bulunan tek fixed joint buradaki body parçasını ground'a sabitleyen bir joint'tir. Artık model simülasyonu hazır. Simülasyona geçebiliriz. Kontrol etmek amacıyla bir simülasyon alacağım. Simülasyonumu alıyorum. Ve görüldüğü gibi simülasyon gerçekleşti. Model çalışıyor. Şu anda da artık istediğim çıktıları elde edebilirim. Az önce tanımladığım harekete tekrar geldiğimde harekette 0 derece tanımlı. Bu yüzden son elde ettiğim simülasyonu buradan kaydedebilirim. Ve 0 derece olduğu için herhangi bir dönüş söz konusu değil. Taşıt düz hareket ettiğini düşünüyorum ve bu yüzden elde ettiğim simülasyonu straight olarak kaydediyorum. Ve daha sonra hareket fonksiyonumu değiştiriyorum ve 45 derece yapıyorum. Burada tanımlanan 45 derece direksiyondaki gerçekleşen bir 45 derece dönüşe tekabül eder. Ve hareketin yönüne de dikkat ederseniz sağa dönecek olduğunu görebilirsiniz. Buradan simülasyon tekrar çalıştırdığımda şu anda simülasyon gerçekleşti. Elde ettiğim simülasyonu sağa dönüş anlamında right olarak kaydediyorum. Ve son olarak da eksi 45 derece olarak hareket fonksiyonumu tanımlıyorum. Ve tekrar simülasyon alıyorum. Ve bu simülasyon sonucumu da sola dönüşü temsil ettiği için left olarak kaydediyorum. Simülasyonları gerçekleştirdikten sonra artık sonuçları izleyebiliriz. Bunun için sonuçlar kısmından Post Processor kısmına geliyorum. Ve grafiklerimi çizdireceğim burada. Şimdi burada toe açısını inceleyeceğiz. Fakat toe açısını zamana göre değil, tekerlekteki meydana gelen deplasman değişimine göre inceleyelim. Yani Adams'ta bir sonuç alacağınız zaman, bir çıktı alacağınız zaman Adams otomatik olarak o incelemeyi zamana bağlı olarak size çıktı olarak verir. Bunu değiştirmek için sizin ekstra bir ayarlama yapmanız gerekmekte. Bunun için data kısmına geliyorum Ve neye bağlı olarak incelemek istiyorsam o parametreyi buradan seçiyorum. Wheel height'ı seçtim. Ve şu anda wheel height'a göre benim buradaki inceleyeceğim parametrelerin grafiğini çizdirecek. Buradan ilk olarak straight'i seçip toe açısının grafiğini çizdiriyorum. Daha sonra right yani sağa dönüş temsil eden simülasyonun grafiğini çizdiriyorum. Ve son olarak da left yani sola dönüşü temsil eden simülasyonun toe açısının grafiğini çizdiriyor. Gördüğünüz gibi her üçünün grafiği uzunluğa bağlı olarak çizdirilmiş bulunmakta. Şu an çıktıları inceleyebilirim. Bunun için taşıtın düz gittiği koşulu incelemek için buradan eğrimin üzerine geliyorum ve toe açısı hangi aralıkta değiştiğine göz atıyorum. Burada eksi 2.3 derece ile artı 6.7 aralığında bir değişim gerçekleşmiş toe açısında. Sola dönüş için baktığımızda eksi 5.3 derece ile 3.6 derece arasında bir değişim gerçekleşmiş. Ve son olarak da sağa dönüş için baktığımızda da 0.7 derece ile 9.4 derece arasında bir değişim gerçekleşmiş. Bu şekilde çıktıları inceleyebilirsiniz. Bu videoda model montajı ve coupler kullanımı hakkında bilgilendirme yapıldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.